Karnı tok, hücreleri aç. Gizli açlık nedir? Çocukların karnı doysa da, yeterli kalori alsalar da, eğer yeterli miktarda vitamin, mineral, protein ve sağlıklı yağ almıyorsa hücreleri aslında aç kalıyor. Kalorinin yüksek olması vücudun beslenmesinin dengeli olmasına yeterli değildir. Paket gıdalar, işlenmiş gıdalar, fastfood gıdalar bol miktarda trans yağ, şeker ve yüksek kaloriye sahiptir. Bunlar çocukların kilo almasına, tartısının artmasına sebep olur ancak vücudun ihtiyaçlarını karşılamaz. Bu şekilde gizli açlık yaşayan çocuklarda bağışıklık sistemi zayıflar, okul başarısı düşer ve ilerleyen yaşlarda obezite, hipertansiyon gibi kronik hastalıklara neden olur. Bu nedenle sağlıklı tabak, sağlıklı gelecektir. Çocuklarınızı doyurmak için, yüksek kalori vermek için değil, dengeli beslemek için çabalamalısınız.